Arkadaşlar herkese merhabalar. Tekrardan bir Darius videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yine gördüğünüz gibi Vayne var karşımda. Yani mesafeli bir karakter. Bizi darlamak için girdi büyük bir ihtimal. Ama hakkını vereceğiz, hiç merak etmeyin. Karşı takım full kırılgan arkadaşlar. AP ağırlıklı. Büyük bir ihtimal ben de full büyü direnci çıkacağım gibi görünüyor. Belki bir tane zırh çıkarım. Onun haricinde full AP ağırlıklı. Çok bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sadece Vayne bizi çok fazla darlayabilir. Ona bir çözüm bulursak lane'de gerisi basit olacak.
Karşı kırılgan ama Erdinç.
Aynen Resul karşı kırılgan da.
Aha.
Bak baskın basanın mı oldu?
Gitti farmım.
Bana vurdun sen daha zararlı çıktın.
Bu ne yapıyor? Öldün tatlım.
Ya misklik attım. Misklik attım ya. Lan ölmüştü ya. Şimdilik kurtuldu elimden. O miskliğe dua etsin. Arada böyle şeyler oluyor arkadaşlar. Çok yadırgamayın. Güzel de yakalamıştım var ya. E'si de yoktu. Aha. Neyse avans olsun.
Flash attı. Diğer kim de var? Buna koydum. <clears throat>
Yani güzel, en azından geri düştü.
Ya amına koyayım. Bütün farmım da gitti ya.
Ah tutamadım.
Ya da kafalı ya.
<laughs>
Bokum gibi su aldı ya.
Yani beni çok darlamıyor. Onun ağzına vuracağım kürekle. Ah o üçüncüyü vurmayaydıydı.
Güzel. Nocturne oynamasını biliyor arkadaşlar. Yani karşımda ADC var diye bir iki kere bana gelmiş olabilir. <laughs> Gayet güzel yaptı. Ve yine oyundan düşürdük.
Bugün Darius kolay yetişmiyor. Hakem görmediyse oyuna devam.
Hakem görmedi görmedi de.
Sokak basketbolu.
Şuradan bir orman böceği almamız lazım.
Geri çekil. Oyun dediğin
Sadece E kullanıyor üzerime ya. Başka bir bok yapmıyor Resul. Yakalayamıyorum. Ne yapacağım? Üf, sıkıcı ha.
sahada bir fırtına gibi esiyor.
Vayne pasif kalıyor. Bana kill vermiyor. Kill verse birazcık oyunu domine edeceğim de Resul. Ama verdi kill'i.
Antrenmana ne gerek? Şahsi oynama, master. Geri çekil. Dur bakalım.
Ananı sikeyim. Öldü ki çocuk.
Nocturne bizim bayağı iyi ya. İlk kuleyi biz mi alalım?
Hayır belli ya.
Lan oğlum görev atma bizi bir bekle.
Ulti geliyor işte. Değdi mi lan?
Evet, benden leş gibi bir gameplay.
Kuyruğum.
Lan canlara bak Resul.
Kanka yapabileceğim hiçbir şey yok.
Yani leş gibi oynayıp ona rağmen kill çıkarmam büyük bir başarı.
Karşında takı değil, bir avuç acemi görüyorum.
Şu an bizim durumumuz bayağı iyi arkadaşlar. 4'e 0 oynuyoruz. Tabi bunda Nocturne'un yardımı bayağı bir var. Nocturne biliyor işi. Yani stabil giden bir lane'de beni öne geçirdi, öyle söyleyeyim. Vayne beni ezemiyordu yine ama. Beni bayağı bir kastırdı. Çocuğun bu emeğinin karşılığını vereceğiz inşallah. Şu ahri mahri yakalamak sıkıntı olacak ya Resul.
Evet.
Aman.
Şimdi bakacağım acıdı.
Hadi aşağı at ultiyi.
Ama kombomuz iyi ya.
Bilmiyorum, kombomuz iyi de. Öf öf.
Devam etsek mi? Kaysa kuleyi alıyor. Keşke buraya gelmeseydi.
Benim base'lemem lazım.
Ne oluyor orada?
Ya Resul bu ne tam böyle ya? Şu Starak'ı çıkalım, rahatımıza bakalım. Ondan sonra direkt büyü direnci çıkacağım ya. 2 tane falan çıkabilirim Resul.
Hakem görmediyse oyuna devam.
Büyü direnci mi?
1, 2, 3. Vayne zaten kasamadı.
Ya ben de.
Arkadaşlar.
Hı.
Ya beni var ya salmıyorlar kanka.
Lan?
Kanka beni salmıyorlar. Resul şunların cana bak.
Hı.
Arkadaşlar şu an stun acayip fazla olduğu için hareket edemiyorum. Bir kill alıp kalıyorum da. Şimdi büyü direnci çıkacağım. En azından hasar vuramasınlar. Yani yakalamakta zorlanıyorum. Ama yakalarsam gerekeni yapacağım her zamanki gibi.
Tamam da. Tamam. Hadi ben
İşin sırrı
kurtaracak Allah.
Ben de geliyorum ki.
Aha.
Dümdüz koşuyor. Geldim lan.
Buraya.
Ya kanka beni salmıyorlar bak var ya. Allah Allah. Şu ejderi alak ya. Resul bir O'ya atıyor, bir öbürü C'ye atıyor, bir şeyler oluyor.
Kim alacak ejderi kardeş?
Güzel öldü. Lan ölmüştüm abi. Ben aldım ki. Resul sen niye girmedin kanka? <laughs> Yani bence alırız ama Zyra yakalarsa pis eder orada.
<laughs> Aha. Bu çocuk niye leş gibi bir ulti attı peki?
Böyle hiçbir yere varamayız ama.
Fighting.
Ya eşin harbi ultisi saçma salak bir şeydi. Aha ulti.
Lan ne yapıyor bu?
Resul. Ben hiçbir şey yapamıyorum.
Ne sikeyim ya. Çeken
Abi. Ya bunu sevmiyorum kanka ya. Of.
nasıl ya?
Bunu sevmiyorum ya. Resul bu yeni baronlar şu bilmiyor musun?
Nasıl dövüyor amına?
Şimdi basacağım acı gırtlağına.
Niye oradan ulti atıyor?
Otanın kralıyım ne sandın?
Oy. Oğlum ejder mi?
Resul.
Bende can yok ki.
İyisin lan.
Ben seni en fazla böyle bırakabilirim. Aha.
Oy.
Aha. Yok oldular.
Ben sizi yakalarsam pis ederim demiştim. Sizi yakalarsam pis ederim demiştim.
Aha Ahri burada.
Ama şu dördüncü Drake'imizi alsaydık ama. Güzel.
Aldık aldık.
Geçireceğim. Dur bakalım.
Lan Resul kes şunları kardeşimsin, kes şunları ya.
İki atıyor işte.
Şu inhibitör, inhibitör.
Aldık ki.
Aha aldık, güzel. Bana kim vurmuş? Vayne 4K 700 vurmuş. İtem çıkılır mı ki bu çocuğa ya? Çıkılmaz değil mi Resul Vayne'e item?
Red buff var burada.
Ay güzel ulti. Güzel. Ahri'de flash yok.
Bitti oyun ya.
Sana
Seni kim parçalayacak?
Geliyor kill. Ya böyle saçma bir şey olamaz kanka ya. Var ya kafasına vurmak için elinden geleni yapıyorum. Adam Zhonya monya çıkmış. Güzel. Word. <coughs> Bitir bitir Resul. Arkadaşlar güzel bir oyundu. Yani hasarlarda da parçalamışız zaten. Yine Vayne'in yaşadığı hüsran dolu bir lane oldu. Güzel bir oyundu. YouTube'a gider. Sen de like atıp abone olursan gerçekten çok sevinirim. İhtiyacım var. Teşekkürler.